Fizza hastanede babasının başında kalmak isterken ailesi onu eve dönmeye ikna etmeye çalışır ancak Fizza kararlıdır. Aile içinde Ayeza ve sevdiği Saad yüzünden gerginlikler artar. Fizza, babalarının hastalığının sebebi olarak Ayeza'yı ve Saad'ı görmektedir. Ayeza, sevdiği için zor bir durumdadır ve aileden ciddi tepkiler alır. Amca, Ayeza'nın bir an önce evlendirilmesini ister ve Nagma uygun bir kısmet bulma işini üstlenir. Ailenin bağları bu çatışmalar nedeniyle zayıflarken herkes babalarının iyileşmesi için umut etmektedir. Hania, babasının sağlığı için sorumlulukları paylaşırken Ayeza'nın evden uzak durması gerektiğini söyler. Ayeza'nın ailesi evlilik için uygun bir aday bulur ancak Ayeza bu kaderden kaçamayacağını düşünerek sessiz kalır. Fizza, Ayeza'yı kurtarmak için harekete geçer. Saad, Ayeza'nın ailesiyle aralarında oluşan yanlış anlamayı düzeltmeye çalışırken Ayeza'nın aşkı ve ailesi arasında sıkışıp kalmasına üzülür. Komal, Ayeza'nın yanlış anlaşılmasının ardındaki gerçekleri öğrenir ve onun yanında durmaya çalışır.